Merhabalar değerli öğretmenlerimiz. Bu oturumda sizlere öğretimin bireyselleştirilmesi ve öğretim uyarlamaları konusunda bilgiler sunmaya çalışacağım. Bu oturumda sizlere öğretimin bireyselleştirilmesinin ve öğretimsel uyarlamaların kapsamı hakkında bilgiler sunacağım. Bu bağlamda sürece yönelik düzenlemeler, sınıf iklimine yönelik düzenlemeler ve öğretimsel düzenlemeler ve işleyişle ilgili düzenlemelerle ilgili bilgileri aktarmaya çalışacağım. Bir önceki oturumumuzda bildiğiniz üzere fiziksel düzenlemelerle ilgili bilgilerimizi tamamlamıştık. Sizler bu bölümü tamamladığınızda öğretimin bireyselleştirilmesi <coughs> ve öğretimsel uyarlamalardan sürece yönelik düzenlemeler, sınıf iklimine yönelik düzenlemeler, öğretimsel düzenlemeler ve işleyişle ilgili düzenlemeler hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Sürece yönelik düzenlemeler. Sürece yönelik düzenlemeler sınıfın işleyişiyle ilgili düzenlemeleri içerir. Bu düzenlemeler genel olarak okulun ve öğrencilerin karşılıklı olarak beklentilerini belirlemeyle ilgilidir. Öğretmenler eğitim öğretim yılının başında öğrencilere yönelik beklentilerini planlamalı ve eğitim öğretim sürecine yönelik planlarını öğrencilere açıkça ifade etmelidir. Bu kapsamda genel ilkeleri belirleme, sınıf kurallarını tanımlama, sınıf rutinleri oluşturma gibi sınıfın işleyişiyle ilgili düzenlemeler planlanır ve öğrencilere aktarılır. Öğrencilerin de ilgili düzenlemelerle ilgili fikri alınabilir. Böylelikle öğretmenler ve öğrenciler eğitim öğretim dönemi boyunca yapacaklarına ilişkin uzlaşmaya varmış olur. Sürecin başında alınan kararlar süreç boyunca uygulanır. Genel ilkeler, öğrencilerden yapması istenen davranışları ve yöneticilerin ve öğretmenlerin davranış biçimlerini içerir. Tüm öğrencilere eşit davranmak, saygılı olmak, sorumluluk sahibi olmak, güvenilir, kibar ve üretken olmak gibi davranışlar bunlardan bazılarıdır. Bireylerin içinde bulunduğu ortamlarda kendisinden beklenen rol, sorumluluk ve görevleri bilmesi onları ilgili davranışları yapmaya yönlendirir. Bu sebeple eğitim dönemlerinin, eğitim öğretim dönemlerinin başında genel ilkeler açık ve net bir şekilde mutlaka ortaya konulması gereklidir. Sınıf kuralları öğrencilerin yapması istenen davranışlardır.
Öğrencinin, <coughs> öğrencilerin <coughs> belirlenen kurallara uyması, öğretimlerin etkili olmasının ön koşulu olarak kabul edilebilir. Her sınıfın kuralı elbette ihtiyaçlar doğrultusunda kendine özgü bir şekilde oluşturulur. Kuralları oluştururken öğrencilerin sürece dahil edilmesi son derece önemlidir. Sınıf kuralları oluştururken, sınıf kuralları oluştururken nelere dikkat etmemiz gerekli? Sınıf kuralları oluştururken dikkat edilmesi gerekli olan bazı kriterler bulunmaktadır. Bunlar nelerdir? Bunlar genel olarak sınıf kuralları yedi maddeyi aşmamalıdır. Aksi takdirde hatırlanması zor olabilir. Bazen çok fazla sayıda kural öğrencilerin kafalarını karıştırabilir ve uyum süreçlerini zorlaştırabilir. Bu kesin bir rakam olmamakla beraber tabii ki e, yediyi çok aşmaması söyle, e, <laughs> önerilen bir şeydir. Kurallar belirlenirken öğrenciler sürece dahil edilmelidir. Kurallar olabildiğince kısa ve anlaşılır bir şekilde ifade edilmelidir. Kurallar belirlendikten sonra her kural mutlaka açıklanmalı ve öğretimi yapılmalıdır. Kurallara uymadığı zaman sonucunda ne olacağı açık ve net bir şekilde mutlaka ifade edilmelidir. Kurallar olumlu ifadelerle oluşturulmalıdır. Sınıfa yeni öğrenciler katılırsa kurallar mutlaka yeniden gözden geçirilmelidir. Belirlenen kurallara yönelik ipucu niteliğinde hatırlatıcılar kullanılmalıdır. Böylelikle kuralların unutulmasının önüne geçilebilir. Burada altını çizmek istediğim bir şey, aslında bütün öğretmenlerimiz elbette bu bilgiye ve beceriye sahiptir ama bir kez daha bunu belirtmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Kurallar mutlaka olumlu bir dilde ifade edilmelidir. Bunun en basit örneğini de yerlere çöp atmayın şeklinde değil, çöplerinizi çöp kutusuna atın şeklindeki bir ifadeyle. Kurallar olumlu ifade edildiği zaman içlerinde ne yapılması gerektiğini de barındırdığı için o az önce bahsettiğim ipucu niteliğinde kendiliğinden doğal olarak sağlamış oluyor zaten. Sınıf rutinleri. Sınıf rutinleri öğrencilerin sınıfa girmeleriyle birlikte ders materyallerini ve sınıfta bulunan eşyaları kullanma, derse başlama, ödevlerini teslim etme, ders esnasında dersi dinleme, söz hakkı alma, sınav olma, izin isteme, yardım talebinde bulunma gibi birçok davranış şeklini içerir. Görüldüğü üzere sınıf rutinleri sınıfı ilgilendiren birçok davranıştan oluşur. Rutinleri, sınıf rutinlerinin verimli bir şekilde uygulayabilmek için bu davranışların her birinin nasıl gerçekleştirileceği öğrencilere açık bir şekilde ifade edilmeli, hatta gerekiyorsa demonstresi yapılmalıdır.
Sınıf iklimine yönelik düzenlemeler. Evet, sınıf iklimi bir sınıfın sosyal ve psikolojik özellikleriyle ilgilidir. Olumlu sınıf ikliminin öğrenciler üzerinde olumlu etkileri bulunmaktadır. Bu öğrenciler sınıf ortamında daha rahat, mutlu ve arkadaşça tutumlar gösterirler. Olumlu sınıf iklimine sahip sınıflarda özel eğitime ihtiyacı olan öğrencilerin öğretmenleri ve arkadaşları tarafından kabul oranı yüksek olur. Olumlu sınıf iklimi oluşturmada başrol öğretmene aittir. Ancak öğretmen olumlu sınıf iklimini oluşturmaya çalışırken öğrencilerin kişisel özelliklerini, kültürel özelliklerini ve kişiler arası etkileşimleri dikkate almalıdır. Bununla birlikte her öğrenciye önemli olduğunu hissettirmeli, ders dışı konularda ders dışı konularda da sohbet etmeli ve özel eğitime ihtiyacı olan öğrencilerin bireysel özelliklerine saygı duymalıdır. Böylelikle zaman geçtikçe öğretmenin bu olumlu davranışları sınıftaki öğrenciler tarafından da benimsenir ve uygulanmaya başlar. Kısacası öğretmen, öğretmenler olumlu sınıf iklimi oluşturmak için doğru şekilde model olmalı ve öğrencilerin doğru davranışlarını desteklemelidir. Öğretimsel düzenlemeler. Öğretimsel düzenlemeler iki başlık altında incelenebilir. Bunlardan biri öğretim yöntemlerinin uyarlanması, diğeri ise öğrenci gruplarının oluşturulmasıdır. Öğretim yöntemlerinin uyarlanması. Öğretim yöntemlerinin uyarlanması, öğretilmek istenen bilgi ve becerileri öğrencilere kazandırmak için öğrenci gereksinimleri doğrultusunda farklı öğretim yöntemlerinin kullanılmasını içerir. Bunu yaparken öğretilecek konunun ve öğrencilerin özellikleri dikkate alınmalıdır. Uygun yönteme de karar verirken hangi konu, hangi öğrenciye, hangi yöntemle daha kolay öğretilebilir sorularının cevapları göz önünde bulundurulur. Hangi konu, hangi öğrenciye, hangi yöntemle? Bu çok önemli. Öğretmenlerin konuları öğretirken farklı yöntemler kullanması tüm öğrenciler için etkili sonuçlar vermektedir. Ancak özel eğitim ihtiyacı olan öğrenciler düşünüldüğünde bu durum çok daha önemli hale gelmektedir. Çünkü özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin bireysel farklılıkları normal gelişim gösteren öğrencilere göre daha fazla çeşitlilik gösterebilmektedir. Bu sebeple öğrenci özelliklerine uygun farklı öğretim yöntemlerinin seçilerek öğretim yapılması öğrenmeyi kolaylaştırmaktadır.
Öğrenci gruplarının oluşturulması. Öğrenci grupları oluşturma, öğretmenlerin yaygın olarak kullandığı bir yöntemdir. Bu yöntemde öğretmenler öğrencileri bireysel özelliklerine göre gruplara ayırarak öğretim yapar. Öğrenci grupları farklı şekillerde oluşturulabilir. Performans düzeylerine, öğrenme hızlarına, öğrenme tarzlarına göre benzer ya da zıt özellikteki öğrenciler bir araya getirilebilir. Diğer bir gruplama ise öğretmenin kullandığı öğretim yöntemine göre yapılabilir. Gruplara ayrılan öğrencilere büyük grup, küçük grup ya da bireysel olarak öğretim yapılır. Büyük grup eğitimi yaygın olarak kullanılan bir türdür. Genellikle grupta bulunan öğrencilerin tamamıyla aynı hedefleri gerçekleştirmek üzere öğretim yapılır. Az sayıda öğretmenin çok sayıda öğrenciye öğretim yapması büyük grup öğretiminin avantajlarındandır. Ayrıca özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin sınıftaki diğer öğrencilerden ayrıştırmadan grubun içinde yer alması da büyük öğretimin olumlu bir yönüdür. Küçük grup öğretimi, program hedeflerine ya da güçlük yaşayan öğrencilere göre genellikle özel eğitim ihtiyacı olan öğrenciler için tercih edilir. Küçük gruplara benzer performans düzeyine sahip öğrenciler dahil edilebileceği gibi farklı performans düzeyine sahip öğrenciler de katılabilir. Küçük gruplar genellikle iki ila altı öğrenci arasında öğrenciden oluşturulur. Bireysel öğretim, özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilere birebir yapılır. Bireysel öğretimin avantajı doğrudan öğrencinin eksik olduğu bilgi ve beceriler üzerine odaklanarak eksiklerin tamamlanmasına yönelik olmasıdır. Bireysel öğretim tek bir öğretmen ile gerçekleştirilebileceği gibi ek olarak yardımcı bir öğretmenle de gerçekleştirilebilir. Yardımcı bir öğretmenin olması öğretim etkinliklerini ve diğer öğrenciler için normal programın seyrinde gitmesini kolaylaştırır. <clears throat> Evet. Şimdi işleyişle ilgili düzenlemeler nelerdir? Bunlara bakacağız. İşleyişle ilgili düzenlemeler öğretimlerin okul çapında öğrenci gereksinimlerine uygun olarak bireyselleştirilmesine yönelik temel uyarlamaları içerir. Bu uyarlamalarla okul çapında öncelikle farkındalık oluşturmak, sonra ise bireyselleştirme uygulamalarını hayata geçirmek hedeflenir. Bu kapsamda aşağıda belirtilen alanlara yönelik uyarlamalar yapılabilir.
Yönetici ve öğretmen sorumluluklarında uyarlama, zamanda uyarlama ve düzenleme, ödevlerde uyarlama ve sınavlarda uyarlama. Evet, işleyişle ilgili düzenlemelere tekrar bakacak olursak, yönetici ve öğretmen sorumluluklarında uyarlama, zamanda uyarlama ve düzenleme, ödevlerde uyarlama ve sınavlarda uyarlama. Yönetici ve öğretmen sorumluluklarında uyarlama. Yöneticiler okul çapında yapılacak uyarlamalarla ilgili zemin hazırlamalıdır. Yöneticilere burada gerçekten büyük iş düşüyor. Öğretmenleri gerekli uyarlamaları yapmaları hususunda teşvik edebilirler. Uyarlamalar konusunda öğretmenlerle aileler arasında köprü görevini üstlenirler. Bununla birlikte uyarlamalar için ihtiyaç olan araç gereçleri temin etmek ve fiziksel çevreyi düzenlemek de yöneticilerin görevleri arasında yer almaktadır. Öğretmenler konumları itibariyle öğrenci özelliklerini ve ihtiyaçlarını analiz etmede başrolü üstlenirler. Öğrenci özellikleri ve ihtiyaçları kapsamında yapılacak uyarlamaları belirlerler ve bunları uygularlar. Ancak öğretmenlerin uyarlamalarla ilgili bu görevlerinin farkında olmaları gerekmektedir. Öğretmenler, özel eğitime ihtiyacı olan öğrenciler için öğretimin bireyselleştirilmesine yönelik ek desteğe ihtiyaç var ise bunu koordine edebilmek için gerekli adımları atmalıdır. Bunların yanı sıra zamanı, ödevleri ve sınavları öğrenci özelliklerine göre uyarlama ve düzenleme görevleri de öğretmenlerimize aittir. Zamanda uyarlama ve düzenleme. <clears throat> Her öğrencinin öğrenme ve bilgiyi işlemleme hızı aynı değildir. Bu sebeple zamanda farklı şekillerde uyarlamalar yapılabilir. Bu uyarlamaların ilki öğretim hızına yönelik olabilir. Öğretimler öğrencilerin öğrenme hızına uygun bir şekilde sürdürülmelidir. İkincisi, öğrencilerin dikkat süreleri farklılık gösterebilir. Öğretim yapılırken öğrencilerin dikkat süreleri göz önünde bulundurulmalıdır. Gerektiğinde öğretimlere kısa aralar verilerek tekrar devam edilebilir. Zamana ilişkin buna benzer birçok uyarlama yapılabilir.
Zamanın düzenlenmesi öğretmenin kendi ayarlaması ile ilgilidir. Öğretmenler derslere ilişkin belirlediği hedeflere ulaşmak için zamanlarını etkin bir şekilde kullanması gerekir. Bunun için öğrenci ihtiyaçlarını gözeterek ders, hedef ve içerikleri iyi planlamalıdır. Öğretmenler öğretim yaparken ders içeriklerinin sürelerini önceden ayarlayarak ders saatlerini etkin bir şekilde kullanmaları gereklidir. Bir diğeri ödevlerde uyarlama. Öğretimin bireyselleştirilmesi sadece öğretmenin yapacağı öğretimlere yönelik değildir. Aynı zamanda öğrenciden beklenen görev ve sorumluluklarda da uyarlama yapması gerekir. Bunlardan bir tanesi ödevlerde yapılacak uyarlamalardır. Öğretmenler her öğrenciye aynı ödevi vermek yerine öğrenci ihtiyaçları doğrultusunda ödev içeriklerini değiştirmelidirler. Örneğin bazı öğrencilere on toplama işlemi verilirken bazı öğrencilere beş toplama işlemi. Sayı olarak bu düşürülebilir. Ya da içerik olarak bazı öğrenciler performans düzeylerine göre eldeli toplamayı içeren çalışma kağıtları ise bazı öğrenciler için eldesiz toplama olabilir şeklinde öğretmenlerimiz öğrencilerinin düzeylerine göre ödevlerde mutlaka uyarlama yapmalıdırlar. Bazı öğrencilerin yapılan öğretimleri pekiştirmesi için az sayıda etkinlik yeterli olurken bazıları daha çok etkinlik yapması gerekebilir. Verilen ödevlerde bu durum göz önünde bulundurulmalıdır. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrenciler düşünüldüğünde verilen ödevler diğer öğrencilerle aynı zorluk ve uzunlukta olmamalıdır. Bu öğrencilerin özellikleri çerçevesinde daha basit düzey ödevlerin verilmesi gerekliliği unutulmamalıdır. Sınavlarda yapılacak uyarlamalar. Öğrencilerin bireysel özellikleri çerçevesinde sınavların süresinde, türünde ve süre, e, sürecinde uyarlamalar yapılabilir. Sınav soruları öğrencilerin performans düzeyine uygun zorlukta hazırlanmalıdır. Sınav süresi özel eğitime ihtiyacı olan bazı öğrenciler için elbette daha uzun tutulabilir.
Sınav türünde ise öğrencinin gerçek performansını yansıtabilmesi için çoktan seçmeli, boşluk doldurma, doğru yanlış, yazılı ya da sözlük olmak üzere ya da sözlü olmak üzere en uygun olanın seçilmesi gerekir. <clears throat> Öğrenciye en uygun sınav türünü seçerken yetersizlik durumuna göre seçim yapmak iyi bir kriter olabilir. Az gören bir öğrenciye sözlü sınav yapmak, konuşma olan, bozukluğu olan bir öğrenciye yazılı sınav yapmak ya da ince motor becerileri zayıf olan bir öğrenciye çoktan seçmeli soru sormak öğrenci özelliklerine göre daha uygun olacaktır. Değerli öğretmenlerimiz, bugünkü oturumumuzda sizlere öğretimin bireyselleştirilmesi ve öğretimsel uyarlamalardan sürece yönelik düzenlemeler, sınıf iklimine yönelik düzenlemeler, öğretimsel düzenlemeler ve işleyişe ilgili düzenlemelere dönük bilgiler aktardım. Dinlediğiniz için ve katılımınız için teşekkür ederiz.